Arkadaşlar merhabalar. Çok güzel bir Ripple musluğu anında ödemesini yapıyor. Hatta bir captcha ile bile çıkış yapabileceğiniz bir musluk arkadaşlar. Hemen Sign Up kısmına tıklıyoruz. Karşımıza bu ekran geliyor arkadaşlar. Sağ taraf üyelik kısmı. Mail adresinizi, şifrelerinizi yazıyorsunuz. Şuradaki captchayı dolduruyorsunuz. Sign Up diyorsunuz. Mailinize gelen onay mailini de onayladıktan sonra sisteme giriş yapıyorsunuz. Sisteme giriş yaptıktan sonra arkadaşlar Change Wallet kısmından öncelikle Ripple cüzdan adresinizi yazıyorsunuz. Next diyorsunuz. Ondan sonra sizden memo tag ister. Onu yazıyorsunuz. Kaydediyorsunuz. Paribu'da arkadaşlar bir lira olmadan Ripple bakiyeniz gözükmez. Eğer Paribu'ya gönderiyorsanız gider, sıkıntı olmaz ama bir lira olduğunda e, bakiye gözükür. E, Binance'a, Crypto nokta com'a falan gönderebilirsiniz. Bilginiz olsun. Minimum yatırma tutarı eğer birin bir ya da birin altın bir ise, minimum yatırma tutarı bir veya üstüyse arkadaşlar o borsalara göndermeyin. E, Trustwallet'a gönderemezsiniz. Trustwallet için gönderebilmeniz için Trustwallet'ta Ripple adresinizi bir adet sanırım Ripple göndermeniz gerekiyor aktif edebilmeniz için. Onun için hani Binance'a falan gönderebilirsiniz. Paribu'yu da gönderebilirsiniz. Herhangi bir problem yok. Minimum yatırma tutarı olmayan borsaya gönderebilirsiniz. Tamam mı? Kaydettikten sonra Visit Website kısmına geliyoruz arkadaşlar. Buradaki şu butona sürekli tıklıyoruz arkadaşlar. Bir browser açılıyor. Bakın şuradaki rakam beş saniye geçtikten sonra anında üç yüz yansıyor şuraya bakiyemize. Ara ara çok nadir de olsa böyle captchalar geliyor. Bu captchaları da dolduralım. Bisiklet mesela diyor. Şöyle bisikleti seçelim. Sonraki bir daha bisiklet. Sonraki bisiklet. Kontrol dedim. Submit dedim. Devam ediyorum arkadaşlar ondan sonra. Her bu beş saniye geçen, bakın başka bir şey yapmıyorum, hiç uğraşmıyorum. beş saniyede bir üç yüz drop kazanıyorum. Drop da arkadaşlar üç yüz drop da sıfır nokta sıfır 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 üç Ripple yapıyor. Bilginiz olsun. Bakın şimdiden hani böyle bir iki bin dört yüz yaptım. on bin olduğunda da çıkışınız, çıkış yapabiliyorsunuz. Ya, e, minimumda üç yüzde çıkış yapabiliyorsunuz. Hani on bin olmasına gerek yok. on bin olduğunda çıkış yapman gerekiyor diye hata veriyor. Ondan sonra devam edebiliyorsunuz. Sürekli böyle görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Tıklıyorum. Bakın soldaki hep rakam artıyor dikkatinizi çekiyorsa.
Bakın üç bin üç yüz yirmi iki. Şimdi hemen beş saniyede üç yüz drop kazanacağım. üç bin altı yüz olacak şimdi. üç bin altı yüz yirmi iki gördünüz mü? Sürekli böyle çıkış oluyor. Ee, eklenme oluyor. Withdraw kısmına geldiğimde de hemen tak diye anında ödemeniz yapılıyor. Bunu da nereden görebilirsiniz? Zaten bakın şurada yazıyor. Click here diyelim. Hemen tak diye gönderimi sağlandı arkadaşlar. İşlerimiz yapılıyor. Bilginiz olsun. Harika bir musluk sitesi. E, tavsiye ediyorum. Çok hızlı bir şekilde ödeniyor. Hani ben musluk olduğu için arkadaşlar musluk siteleri öyle ciddi anlamda rakamlar vermez ama en azından yeni başlayan arkadaşlar, böyle musluğu gerçekten seven arkadaşların bunu muhakkak değerlendirmesi gerekiyor. Captcha kısmı var bir de arkadaşlar. Bu da yirmi drop veriyor. Bununla hiç uğraşmayın. Sadece web sayfasıyla uğraşın. Şuradaki captcha'yı doldurup submit dediğinizde yirmi drop veriyor. Bununla hiç uğraşmayın. Visit website kısmında üç yüz drop veriyor her beş saniyede bir kısası. Hani öyle captcha doldurma, o yapma, bu yapma falan derdiniz yok. Anında arkadaşlar geliyor. Yani muazzam bir kazancı var. Tabii ki rakamı yüksek olsa mükemmel olacak ama rakam, e, hani cüzi bir miktarda Ripple veriyor. üç yüz drops dediğim, dediğim gibi sıfır nokta sıfır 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 üç Ripple yapıyor. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.